Manyaklaştın.
Ha babaanne no. Ho babaanne no. No babaanne no. Hadi babaanne go.
Hadi. Şaka. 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 Şaka.
Alo? Polis mi?
He polis.
Ha değil, tamam o zaman itfaiye arayayım ben. Söyledim.
Söyle.
Ne vuruyorsun be?
Senin psikolojin bozuldu iyice. Hı.
Niye bozuldu sordum mu anneciğim?
Niye bozuldu?
Son kullanma tarihi geçmiş. <laughs> Bir tane sigara, bir tane sigara ver içeyim gidelim.
Kalk.
Bir tane sigara ver içeyim gidelim. Marlboro var mı büyük babaanne? Hepinize merhaba arkadaşlar. Canım Dayak İstiyor kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar anneme sigara içiyorum şakası 3 yapacağız. Annem şu anda uyuyor. Saat annem tam 10'da dükkanı açmaya gidiyor arkadaşlar. Ben de o yüzden saat 8'de kalktım ve bu videonun hazırlıklarını yapıyorum arkadaşlar. Annem kalktığında ben bu odaya gelmiş olacağım. Kameraları çoktan kurmuş olacağım. Çakmak sesi yapacağım. Ve annem odaya gelirse, gelmezse çağırırız. Gelince beni sigara içerken görecek burada. Bakalım neler olacak ama ben dayak yerken gülmeyin. Bak gülmeyin diyorum size arkadaşlar. Bu arada diyorlar ki hep annene şaka yapıyorsun, anlamıyor mu? Arkadaşlar siz bu YouTuber'ın evi nasıl sanıyorsunuz? Her gün savaş alanı bu ev. Ben tuvalete giriyorum, abim torpil atıyor. Abim tuvalete giriyor, ablam gidip torpil atıyor. Sürekli bir kargaşa halinde bu ev. Herkes birbirinden intikam alma çabasında. Onları yaparken biz video çekmiyoruz mesela. Yani video mu değil mi anlayamazsınız bu evde. Ne olup ne bitiyor bilmiyorsunuz arkadaşlar. Her gün bak her gün bu ev savaş alanı gibi. Burada oturamıyorsunuz arkadaşlar. Burada oturayım lan bir televizyon izleyeyim, ayağımı uzatayım diyemiyorsunuz. Kafanıza her an torpil gelebilir. Her an yemeğinizden diş macunu çıkabilir. Çok karışık bir yer burası. Öyle bir anlattım ki sanki ev neymiş. Ama arkadaşlar çok ciddi söylüyorum. Bir YouTuber'ın, hatta şakacı bir YouTuber'ın evi gerçekten böyle. Herkes intikam peşinde. Hiç kimse intikamını almadan bırakmıyor. Ama onlar video çekmeyi bilmediği için, yani beceremediği için, abim hariç annemle ablam bilmediği için video kaydını alamıyorlar. Ancak abimle anlaşırlarsa ortak bir şaka yapabilirler bana. Ama ben fırsat vermeden yapıyorum onlara zaten. Şimdi arkadaşlar açıkladığıma göre de bu videoya bakın. Ne bakıyorsunuz? Bakın. Ne bak tamam bakın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi ben bekliyorum. 3, 2, 1. Attınız mı? <laughs> Atmayanları görüyorum. Neyse arkadaşlar, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup Karakaşların bu şakasına katılmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ve yoruma herkes hashtag şakacı Burak yazarsa bugün cumartesi arkadaşlar hepsine kalp atacağım. Bugün boşum. Söz veriyorum, sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi şakamıza geçelim. Geçtik sayılır. <laughs>
Burak. Sen niye erken kalktın? Ben gidiyorum işe. Burak. Sabah sabah ya. O ne?
Süt.
Sen sabah sabah sigara mı içiyorsun oğlum? Ha? Onun için mi kalktın erkenden? He? Sen onun için mi kalktın erkenden?
Şaka yaptım, dur kolumu sıyırma, şaka yaptım. Bak kamera.
Orada kamera mamera yok.
Şaka yaptım ya.
Sabah sabah. Onun için mi kalktın oğlum sen? He?
Şaka yaptım ya. YouTube kanalıma atacağım bak.
Yalan söyleme. Bu sefer ciddi ciddi sabah erkenden kalkmışsın. Oturuyorsun bir de. Bari ben işe gideyim de ondan sonra yap. He? He? Geri zekalı. Geri zekalı.
Sen neden beni hep dövüyorsun ya?
Millet uyuyor. Millet uyuyor. Sen burada neler yapıyorsun?
155 bekle şimdi sen.
Ver şunu.
150.
Ver şunu.
Alo? Polis mi?
He polis.
Ha değil, tamam o zaman itfaiye arayayım ben.
Geri zekalı. Sabah sabah.
Ama ben seni...
Sen bana doğruyu söyle. Sen sabah sabah sigara içmek için mi kalktın? He?
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Burak ciddi konuş.
Söyleyeyim mi?
Burak ciddi konuş.
Ya söyleyeyim mi?
Söyleme.
Söyleyeyim.
Söyle.
Söyledim.
Söyle.
Ne vuruyorsun be?
Sus. Millet uyuyor.
Ne vuruyorsun be?
Lan sus, sabah sabah millet uyuyor diyor.
Uyansın millet. Annesi çocuğunu dövüyor.
Sen sabah sabah manyak mısın ya?
Niye akşam akşam manyak olunmaz mı?
Lan sabahın daha saat 8'i oğlum ya. Ne arıyor ya?
Madem öğrendin içtiğimi.
Bak. Burak.
Ya dur içeyim acı dayı, bir tane bir duble içeyim acı dayı ya.
Kalk şuradan.
Aa, ya bak büyük babaanne.
Kalk şuradan. Kalk şuradan.
Büyük babaanne neden bana bunları yiyor?
Artık eşek kadar oldum, boyuna da yetişemiyorum ya.
Ya büyük babaanne ne yaptım ben ya? Ya ben ne yaptım, ne yaptım?
Ne demek ne yaptın lan, sabah sabah kalkmışsın ya, ellerim acıyor ya.
Ayağınla vur. Bak kamera şaka.
Kamera yok orada.
Bak.
Yok.
Bak.
Yok, bakmıyorum.
Bak. Gizli duvarın içine gizledin.
Duvarı mı deldin? Tabii içiyorsun, içiyorsun, ondan sonra şaka, şaka, şaka.
Aa, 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 gelme, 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 komiserim gelme sen.
Değil mi? Şaka, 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 şaka. Sus lan. Lan millet uyuyor lan, millet uyuyor. Millet uyuyor sabah sabah.
Ben seni polise şikayet edeceğim. Şimdi gidip darp raporu alacağım.
Burak yemin ediyorum seni evden dışarı atacağım artık ha.
Geber. Mikrop. Sabah sabah milletin içinde ya. He salak, geri zekalı. Akıl denen bir şey yok ya.
Hadi git.
Burak kalk git yatağına gir yat bak beni delirtme sabah.
Hadi hadi hadi. Hadi git.
Sen de benden geliyorsun işte hadi.
Hadi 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 hadi.
Hadi dükkana.
Bak seni sanayiye gönderirim. Bak çırak olursun. Hadi.
Burak kalk benden beraber dükkana geliyorsun.
Yok ben sigara içeceğim. Sigara içeceğim.
Zıkkımın kökünü iç o zaman.
Sigara içeceğim babaanne.
Zıkkımın kökünü iç. Anladın?
Tamam.
Ben sigarayı bırakmaya çalışıyorum, bu içmeye çalışıyor.
Desene bir sen niye sigara içtin? Bir sor. Bir sor.
Niye içtin?
Sen sor diye.
Aptal şey.
Anneciğim ben ne dedim ki? Ben sana dedim ki sor, ben de cevap verdim. Ben kötü bir şey demedim ki.
Kalk şuradan. Bak sabah sabah benim ellerim acıdı ya. Seni ben abine söyleyeceğim en iyisi. Abine söyleyeyim gebertsin seni.
Abimle birlikte içiyoruz biz. Keşiz, birlikte tüttürüyoruz keş. Biz keş abi kardeşiz.
Tamam sana da izin veriyorum. İç geber. Zıkkımın kökünü iç.
Two brothers, children, amazing brothers'lar. Oh my good man, amazing good, game maker.
Tipe bak ya. Allah aşkına tipe bak ya.
Tiken sigaram, kırayım, si.
Ya kalk hadi kalk benden dükkana geliyorsun hadi. Hadi toptancıya gideceğiz hadi kalk.
Come on. Come on, let's go bebeğim. Oh büyük babaanne.
Kalk.
No, no, no. No büyük babaanne.
İyice manyaklaştın.
Ha babaanne no. Oh babaanne no. No babaanne no. Hadi babaanne go.
Hadi hadi psikoloğa gidelim senden en iyisi. Toptancıya değil psikoloğa gidelim. Hadi kalk. Senin psikolojin bozuldu iyice.
Niye bozuldu sordun mu anneciğim?
Niye bozuldu?
Son kullanma tarihi geçmiş. <laughs> Bence komikti.
Çok komikti. Gıdıklasana güleyim, gıdıkla.
Bir tane sigara, bir tane sigara ver içim gidelim.
Kalk.
Bir tane sigara ver içim gidelim. Marlboro var mı büyük babaanne?
Yok ben Marlboro kullanmıyorum.
Parlament var mı büyük babaanne?
Zıkkımın kökünü iç.
Üç. Üçmem içerim.
İç.
Üçmem içerim.
İç. Zıkkımın kökünü iç. Haram olsun sana verdiğim emeklere. Haram olsun.
Vurma be!
Haram, haram olsun.
Vurma be!
Haram olsun sana. Haram olsun. Allah belanı vermeye senin. Geri zekalı. S**t git.
Onu nasıl yapıyorsunuz? Dayım da aynısını yapıyor ya.
Siktir git kavat.
Sıtık, sıtık, sıtı, sıtı, sıtı. Nasıl oluyor? Ben beceremedim onu ya. Sıtık gel. Sıtık gel. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel lan. Delirttiniz beni.
Da sus, millet yatıyor. Sus diyorum sana. Sus diyor bak. Gücüm de yetmiyor, gücüm de yetmiyor, gücüm de yetmiyor.
Tamam, tamam vallahi şaka, yemin ederim şaka. Kur'an evliya çarpsın şaka.
Sus, çeneni kapat, millet yatıyor sabah sabah.
Şaka şaka. Şaka yaptı.
Siktir git.
Nasıl yapıyorsunuz? Siktir, siktir. Vallahi şakaydı, kamera orada. Anne. Arkadaşlar artık inanmıyorlar şaka yaptığıma. Neyse kendinize iyi bakın. Like atın.
Should bring it.
Boss.